Yürümüş, yürümüş. Karnım çok acıktı demiş. Ormana gitmiş, ceviz ağacı bulmuş. Başını kaldırıp yukarı bakmış. Bütün cevizler yukarıdaymış. Parmak uçlarına basmış, yukarı uzanmış, uzanmış. Ama hiç ceviz tutamamış. Aşağıya bakmış. Büyük bir taş almış. Üzerine çıkmış. Yukarı uzanmış, uzanmış. Ama ceviz tutamamış. Başlamış ağaca tırmanmaya. Tırmanmış, tırmanmış. Hem de en yukarıya. Cevizleri toplamış. Elleri cevizle dolmuş. Başlamış saymaya.
Bir, iki,
iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tam on tane ceviz toplamış. Sincap nine ona seslenmiş. Bu cevizler kime demiş. Minik sincap nineyi çok severmiş. Bu cevizler sana nine demiş. Sincap nine çok yaşlıymış. Ceviz toplayamazmış. On cevizi de çok on cevizi de ona vermiş. Minik sincap tekrar ağaca tırmanmış. Ceviz toplamaya başlamış. Elleri do- dolmuş, başlamış saymaya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hepsini de afiyetle yemiş.